Kolay gelsin Meryem.
Allah anam anam.
Benim kız korkma ya, Allah Allah. Cin nerede?
Ay Şükrü. Allah senin tependen baksın inşallah ya. Örümcek beyinli adam, korktum ben ya.
Ya Nurhan bizim cin yeri almış. Böyle de arıyorum bir türlü bulamıyorum kız. Baksana çıkartayım da sen gelince ver, tamam mı?
He.
<laughs>
Öf. Anam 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 anam.
Kız ne oluyor kız? Maskeyi çıkarttım, bu benim suratım kız.
He, bu daha betermiş. Tak sen onu, tak tak.
Meryem.
Aman ey tamam ver hadi ver. Ver. He bak dur. Sen al şunları babayı. İçeri götür. Ben de bezlerimi bulayım geleyim.
Meryem düşündüm de ben biraz abartıyorum galiba ya. Yani bu Mahmut Bey familyası yani bu villayı ele geçirecek falan değiller. Boşuna evhamlanıyorum. Birkaç gün kalıp gidecekler yani.
He tabii canım. Evet evet.
Biricik, iyice bastıra bastıra sil. Bak gitmiyor tozları. Serpil Hanım, siz de o bezi tekrar suya sokup temizleyin, yıkayın. Öğrettiğim gibi. Evet. Rüyam çok tozuttun. Biraz yavaş kabart yastığı. Ne olur biraz daha yavaş. Evet.
Bunlar villayı ele geçirmişler. Vah vah.
Biricik, bak öyle ıslak bezle sildikten sonra hemen kurulayacaksın. Yoksa camda böyle dalgalanma olur. Ah, esasında gazete kağıdıyla böyle sileceksin, pırıl pırıl olur. Aa, Serpil Hanım, o bez kirlenmiş. Arada bir onu yıkamanız lazım.
Ay bana temiz gibi geldi ama.
Yok yok, bakın bu bezi alacaksın. Böyle, ha. Evet. Ha, şimdi işte onu tekrar silin, tertemiz olur. Bulaşmaz toz.
Teşekkür ederim.
Rüyam, sen buraları sildin mi?
Aa evet, hem de kaç kere.
Yani inanmıyorum. Bu evde hizmetçi olsanız hemen kovulurdunuz. İyi sil. Ben de içerideki işleri halledeyim. Tekrar.
Yapacağım, yapacağım.
Biricik. Ya yeter ama. Sabret, tamam mı? Hadi idare et, ne olur hadi.
Serpil Hanım, şimdi yorganı alıp pencerenin kenarına götürüyorsunuz.
Neden pencerenin kenarına koyuyoruz?
Çünkü orada biraz yorgan havalansın diye.
Aa, kendimizi havalandıracağımıza yorganı havalandırıyoruz yani. Abuk bir durum bu.
Hadi kızlar, siz de odalarınıza, odalarınızda yorganlarınızı havalandırın. Çabuk olun yalnız, daha lavaboları ovacaksınız.
Yeter ama Biricik. Tamam Rüyam. Ne olur idare et, ne olur ya. Yunanistan'dan daha fazla borçlandın, haberin olsun Biricik. Yürü.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.